Şimdi 3 dakika sonra saat 9'da lise antrenörümle bir görüşme yapacağım.
Günaydın.
Günaydın, aynen kuşlara. <laughs> Kuşlara günaydın. Konuşmaya başlar başlamaz. Lisede bana 5 sene antrenörlük yapmış olan antrenörümün şimdi benim de tanıdığım kızı, yani o zamanlardan bildiğim, tabii çok uzun zamandır görmedim. Şimdi büyümüş kendisi, üniversiteye Amerika'ya gitmek istiyor. Voleybol oynuyor. Onunla ilgili bazı detayları konuşacak, sormak istediği sorular varmış falan. Vay be, yani zaman geçiyor yani. Selam Melisa'cığım, ne haber? Merhaba hocam. Biraz uğraştırıyor ama gitmek isteyeceğin okullarda ben bir dışarı çıkayım. Kuşlar çok fazla ötüyor. Ben konuştukça kuşlar ötüyor. Burayı bir tropikal ormana çeviriyorlar. <laughs> Ellerim buz gibi Gökhan, lütfen.
Neden? Çünkü hadi.
Ay nasıl ötüyor ya gerçekten. Yorumlarda kuşu olan izleyicilerim <laughs> hep benim videolarımı izlerken Ice'ın veya Civciv'in ötmesinden hani sizin kuşlarınız da onları duydukça onlara geri ötüyormuş.
Ha.
Resmen bakın kıtalar, okyanuslar var aramızda ama kuşlarımız <laughs> arkadaş oluyor, konuşuyorlar.
Evet. Konuşuyor.
Birbirlerini biliyorlar. Günaydın, yani bize günaydın, sizlere de merhabalar efendim. Bugün yapılacak şeyler var ve en önemlisi listemizin birinci sırasında Gökhan'cığım ehliyet sınavına çalışmak var.
Hı.
Ben ehliyet alıyorum. Yay! <laughs> Artık Amerika'da yıllar, 7 senem geçti. 7 senenin sonunda ilk defa bir ehliyetim olacak. Heyecanlıyım. Kimlik olarak da ehliyet burada çok kullanılıyor. Benim Amerika'da geçecek bir kimliğim yok yani. Hala mesela alkol alırken veya işte yere girerken ya pasaportumu taşımak zorunda kalıyorum ya da işte kabul etmiyorlar yani. Yok benim böyle onların anlayabileceği dilden bir kimliğim.
Evet.
Bugün ehliyet sınavına çalışacağım. Daha önce hiç bakmadım. İlk önce yazılı kısmına çalışacağım ve girmiş olan arkadaşlarımdan veya tanıdıklarımdan duyduğum şeyler antik kuntik şeyler soruyorlar diyorlar. Bir kere iki kere geçemeyip üçüncüsünde zor geçen arkadaşlarım var. Onlar kendilerini biliyor. <laughs> Ben de tek de geçeceğim.
Ben tekte geçtim. İnternette direkt çıkmış sorular var. Evet o.
Şu.
Önündeki sürücü koluyla yukarıya doğru işaret yapıyorsa bu ne demek diyor.
Sinyallerin bozulmuşsa veya sinyali olmayan dandik bir arabayla gidiyorsan yukarı yaptığın zaman sağa dönüyorum demek.
Sonra tamam.
Neden biliyor musun? Çünkü şöyle düşün. Sağı gösteriyorsun. Şöyle de solu gösteriyorsun. Böyle, böyle de aşağı.
Dümdüz.
Duruyorum demek.
Tamam. This driver wants to turn right yani.
İyi, gelin siz abi o zaman. Biz bekliyoruz. Kaç dakika diyor? 30 dakika diyor. İyi, tamam. Hadi bye. Evrenler geliyor. Ben burada Call of'u açmıştım. Yayın yapacaktım ki Twitch izleyicilerimizden hepinizden özür diliyoruz.
Evrenler geliyor. Evimizin klasiği ve vazgeçilmezi olan hazır kabak yemeğimizi ısıtıyorum. Çünkü evet, bazen kendine bir şeyler hazırlamak çok heyecan verici veya motivasyonlu olabiliyorsun böyle bir şey ama bazen de hani çok acıkana kadar beklemişsin. Yemek hazırlamak istemiyorsun. İşte o anlarda dolapta kabak gibi bir şeyin olması hem sağlıklı bir seçim. Bu arada fark ettiyseniz evi böyle küçük ama biraz daha evi ev yapacak dokunuşlar eklendi. Ve eklenmeye de devam ediyor. Geçenlerde Sosyopix Gökhan'la bir iki fotoğrafımızı hediye göndermiş. Onları evin etrafına koyduk. Bir de aynı zamanda yanında çok güzel kokan 3 tane mum göndermişler. Bu da çok güzel. Bunları yakmak için sabırsızlanıyorum. Eskiden yani mumun çok klasik bir hediye olduğunu düşünürdüm ama şimdi inanılmaz güzel bir hediye olduğunu düşünüyorum. Çünkü mumlar pahalı yani, pahalı ve mum yakmayı inanılmaz seviyorum evde ve hemen bitiyorlar. O yüzden mum hediyelerinin artık süper olduğunu düşünüyorum. Hatta kendim Army'ye bir hediye paketi göndermek istiyorum Atlanta'ya. Uzun zamandır aklımda Army'nin böyle büyük kararlar vermeye çalıştığı bir dönemden geçiyor. Ve bundan dolayı biraz stresli. Ona böyle onun yanında olduğumu, onu düşündüğümü hissettirecek küçük bir paket yollamak istiyorum. Onu hazırlamam lazım.
Boardunuzu elektrikli bir boardmuş gibi yapmak için böyle bir hayat arkadaşına ihtiyacınız var. <laughs> Uzun zamandır cruise yapmamıştık kaykayla. Aklınızda bir kaykay almak vardıysa bu sizin işaretiniz olsun. Kesinlikle bir cruiser almalısınız ya. Bu kadar keyifli bir şey olamaz.
Orada kayılacak yer çok olmayabiliyor.
Ama eğer kayılacak yeriniz gerçekten böyle yürünecek veya...
Bir yeri gözünüze kestirdiyseniz bir sahil yoludur, bir yerdir, bisiklet yoludur falan gider yani.
Aynen.
Her yolda gider.
Yani sadece o almayı düşünenleriniz vardıysa diye buradan onlara yani bir tıklatmak istedim. Çünkü ben gerçekten çok zevk alıyorum. Kaykay kaymaya başladığım süre boyunca cruiser'a hep çok karşıydım saçma bir şekilde. Yani gerçek street style kaykay daha iyi, daha güzel diye böyle bir kafamda oluşmuş nedense. Ama cruiser başladığımdan beri zaten hani belim de sakatlığıyla beraber zıplama mutlama hareket yapacağınız o diğer street style kaykayı en son ne zaman üstüne çıktım bilmiyorum bile. Ama bu cruiser böyle çok keyif aldığım için sizlerle de paylaşmak istedim. Saatimiz akşam 7'ye geliyor. Bir yemek sorusu var akıllarda. Dışarıda yiyip yarın alışverişe gideriz diyebiliriz de. Bizim burada 10 dakika falan uzakta öyle dükkanların, restoranların olduğu çok tatlı bir sokak var, Belmont Shore diye. Orada yürürken hep böyle önünden geçtiğimiz bir pizzacı vardı. Deep dish pizza dedikleri böyle.
Derin pizza.
Aynen, Gökhan hep görüp böyle dibi düşüyordu. Buraya gelmemiz lazım, buraya gelmemiz lazım diyordu. Ama hiç gitmemiştik. Şu an sizin de hatırınıza gidelim.
Like cups, just regular pan.
The pan, yeah, the pan.
Okay.
Can we do half and half?
Yes, of course.
Okay, let's do half and half, and you do one half and I'll do the other, and I'll do it with chicken, Gökhan.
Okay, let me. Okay, sure.
Not chicken, peppers, onions.
Check it. Got it.
Do you guys have corn?
We don't, but I love corn on my pizza. I'm so sorry.
Oh, me too.
It's gonna be about 45 minutes.
Yes.
Is that okay for you guys?
Yes, that's fine. But I guess a beer while we wait.
You can have.
Sure. What kind of beer would you like? You could give me your ID, please.
Sure.
I have my passport with me.
Oh, that's good.
Wow.
I have the same name as my cousin. Hassan?
Where's your cousin from? Is it from here?
We're Palestinian, so it's
Okay.
Oh, we're close.
Moldovan or Romanian?
Turkey.
Turkey. Oh, okay. Not too far.
Yeah, we're
Yeah.
I just made menemen. Do you know menemen? The breakfast?
Menemen! The eggs and tomatoes.
Yeah. I just made it this morning actually, because my yeah.
I love menemen. Really? This is the question that everyone asks when they talk about menemen in Turkey.
Yes.
Do you put onions in your menemen or not?
Yes.
Okay.
I have to put onions.
Yeah.
Onions everything. So Yeah.
<laughs> Yeah.
Ooh, try the Cool Kids IPA. I promise you.
Okay, yeah.
You're gonna if you don't like it, I'll get you something else.
That one.
I promise you, you're gonna like that.
Okay, that's fine. Okay.
Do you mind if I just check yours? Thank you so much.
Okay.
I'll be right back.
Soğanlı çocuk mu?
Çocuk menemen yapmış bu sabah.
Evet, bira içeceğimiz hiç aklıma gelmezdi. O kadar uzun bir süredir böyle alkol almadık ki. Perfect.
This is the IPA. It's a hazy.
Perfect.
And this is your blood orange. You enjoy.
Thank you so much. Cheers aşkım.
Size modunuzu yükseltecek tavsiye duşta tercihen hoparlörle müzik dinlemeniz. Bizim bu hoparlör resmen yani artık hep orada duruyor. Onu hiç oradan çıkarmıyoruz. O bizim yani duşumuzun hoparlörü oldu. Sesini bayağı açacaksınız ama yani. İster gün içinde, ister akşam yatmadan önce, ister sabah kalktığınızda. Sizi tam istediğiniz moda sokan bir şey bence.
Come find me in the night. We both know when it's right. Babe, I can ease your mind, but I want it my way. Come meet me in the crowd. Everything is allowed.
<laughs> Günaydın. Genelde ilk uyandığım sabahın bu erken saatlerinde kameraya pek konuşmam ama şu an ilk yataktan kalktım ve yaptığım şey buydu.
Günaydın.
Günümüze başlıyoruz. Nasıl başlayalım günümüze Gökhan? Gökhan'la bitirdiğimiz kitaplar hakkında çok kısa bir konuşmak istiyorum. Ben bu Tuesdays with Morrie kitabını okudum. Gökhan da bu simyacının İngilizcesini, Alchemist'i okumuştu. Ben bu ikisini sipariş etmiştim, ikisini de okumak istediğim için. Birine Gökhan başladı, birine ben. Şimdi değişeceğiz. İkimiz de kendi kitaplarımızı çok beğendik. Ben gerçekten bu Morrie ile Salı Günleri kitap beni gerçekten etkiledi. Keşke daha böyle derine inseymiş, yani daha uzun olsaymış okurdum dedim yani, öyle söyleyeyim. Gördüğünüz gibi böyle bir sürü altını çizdiğim yerler oldu falan, böyle beğendiğim yerler oldu. Çok tavsiye ediyorum. Şimdi Gökhan'la değişiyoruz. Aşkım hazır mısın? Ben bunun senin okuman için çok heyecanlıyım yani gerçekten. Ben okurken hep bir an önce bitireyim de sana vereyim ve sana oku diye böyle bekledim.
Okuyacağım.
Ben de bunu okumak için heyecanlıyım. Hazırlanıyorum. Evden bir çıkacağız. Target'a gidiyoruz. Target'tan Army için bu hazırlamak istediğim, bahsettiğim hediye paketini parçalarını almam gerekiyor.
Aha.
Gökhan'ı Target'ta oyalamak için küçük bir çocukmuşçasına ona buzlu kahve alacağım. Onu içerken ben de işimi görürüm.
Target'la ilgili ne diyorlar biliyor musunuz? Yani siz Target'a neye ihtiyacınız olduğunu bilerek gitmezsiniz. Target size neye ihtiyacınız olduğunu <laughs> söyler diyorlar. Gerçekten çok doğru yani. Gerçekten çok doğru.
Ben bunları seçtim senin için. Bunları sevebileceğini düşündüm. Diyorsun bunlara.
Çok iyi. I miss your face'i beğendim galiba Gökhan. Paketlerimizi açalım. Kendime birkaç tane daha böyle boncuklu kolye almıştım biliyorsunuz. Bu aralar çok moda. Benim stilime çok uyuyor diye düşünüyorum. Hangi rengini takayım şu an bakayım. Aynı bu kolyeler gibi tekrardan moda oldu. Telefonlara takılan böyle boncuklu böyle aksesuarlar aldım. İnanılmaz heyecanlıyım ama tabii ki şu an takamayacağım. Çünkü telefonumu çok uzun bir süredir kapsız kullanıyorum. En son kabını böyle mikrofonunu biraz engelliyor diye çıkarmıştım ve o zamandan beri takmıyordum. Yeni bir kap da sipariş ettim, o da geliyor. Onlar gelince bunları da takıp tamamlayacağım.
Çok güzeller.
Nasıllar? Çok tatlılar değil mi?
Çingenesin ya. Gerçekten çingenesin.
Aranızda benim gibiler gibi vardır.
Mutlaka.
Böyle renkli renkli şeyleri çok seviyorum. Hiçbir zaman yani aksesuar anlamında daha böyle işte taşlı veya daha zarif yani beğenmiyorum ya da beğeniyorum diye değil. Sadece öyle şeyler beni hiç çekmedi ama böyle şeyler beni yansıtıyormuş gibi hissediyorum. O yüzden bunlara yani alıyorum. Maskelerimiz gelmiş. Bitmişti. Maske zorunluluğu burada geri geldiği için bu neymiş? Yine Amazon'da gezinirken.
Neyi lan o?
Ne biliyor musun? Hemen göstereyim. Benim en yapamadığım şeylerden biri yemek yerken sıcak bir tencerenin kapağını ters çevirip bırakmak. Yemeğimizi yaptık. Buraya şöyle bırakıyoruz. Buraya da tencerenin kapağını koyuyoruz. Çok iyi. Paketlerimiz bu şekilde. Gördüğünüz gibi gerçekten ihtiyacımız olan şeyler alıyorum yani.
Bayağı.
Sadece ihtiyacımız olduğunu olmadan anlayamıyoruz.
Bayağı. Bayağı ihtiyacımız var. Özellikle bu çingene takılarına. Telefonumuza takacağımız ipe manyak ihtiyacımız var ipe.
Çok heyecanlıyım Gökhan. Hiç laf edemezsin gerçekten. En çok ona heyecanlıyım. Target'tan aldığımız şeyler. Hemen gidip dişimizi fırçalayalım istiyorum Gökhan. Şu muffin tray'inden aldım. Çünkü şimdi göreceksiniz yapacağımız kahvaltılık muffinlerde buna ihtiyacım olacak. Son zamanlarda böyle kahvaltı hazırlamaya bir üşenir oldum açıkçası. Ama bir yandan da tabii ki böyle sağlıklı, dengeli yeme alışkanlıklarımızı devam ettirmeye çalışıyoruz elimizden geldiğince. Şimdi yapacağım kahvaltılık muffinler hem şimdi yeriz hem geri kalanını da dolaba kaldırabiliyorsunuz birkaç gün boyunca. Dolaptan direkt çıkartıp yemeye devam edebileceğiz. Egg bites yapıyoruz. Çok kolay, çok basit.
Atıştırmalık yumurta.
Geçenlerde YouTube'da bir böyle bıçak nasıl tutulur ve bir şeyler nasıl kesilir böyle bir şefin anlattığı bir video izlemiştim. Çünkü gerçekten hiçbir bilgim yok yani bu konuda. Öyle denk gelince izlemiştim.
Şimdi uyguluyor musun?
Uygulamaya çalışıyorum ama kolay değil yani. Eski yaptığım şekle dönesim geliyor. O elime böyle kolay geliyor. Kalem tutar gibi üstüne getiresim geliyor ama bunu yapmamak gerekiyormuş. Ya şöyle tutacakmışsın. Buradan da tutabilirsin. Şunu düşünmemiz gerekiyor. Şu kıvamı çok iyi şu an. Bu nelerle güzel olabilir biliyor musun? Hepsini çıkartıyorum. Domatesli ve fesleğenli humus, şekersiz ketçabımız var. Yani Philadelphia krem peynirli de olur. Ekmeği proteinle değiştirdik Gökhan. Artık ekmeğin üstüne süreceğimiz şeyleri bunun üstüne sürüp yiyebiliriz.
Harika bu.
Değil mi?
Bir tane mi yiyeceğim yani ben?
Var daha orada. Bir tadına bak.
Hemen başlıyorum. Flavorful. Güzel olmuş ama. Ben bunu nasıl yapacağımızı biliyorum. Tereyağıyla yapacağız birincisi. İkincisi maydanoz falan.
Daha Türk böyle lezzetleri. Böreğimsi.
Peynir koyacağız bir de. Feta.
Bu da bayağı güzel. Bir dahakine de öyle deneriz. Hem sağlıklı, hem lezzetli, hem yani size zaman kazandıracak bir şey uzun vadede. Dediğim gibi bazen böyle sabah kalkıyorum ve bir şeyler yapıyorum, yapıyorum. Bir anda açlık geliyor ve o anda hemen yemek istiyorum. O zamanlar için bence bu çok ideal.
Güneşli bir gün var ki sabahları böyle oluyor. Trader'a mı gideceğiz, Whole Foods'a mı? Artık hep yeni kahveler denediğimiz için bunu söylemiştim size ve hala devam ediyor bu arada. Aynı kahveyi iki kere almadık ve süper gidiyor. Farklı farklı hepsi de güzel çıkıyor. Evet ama işte annem bana demişti. Ağır ağır kaldırma onları dedi. Belini sakatlayacaksın dedi. Geçen konuşuyorduk, dedim ki anne bir kere de haksız çık ya. Bir kere de haksız çık anne ya. Şunun yanına biraz avokado. Ne yapacağız? Ne konuşmuştu. Belki sörfe gidebilirler akşama doğru. O zaman ben de giderim yani, beraber gidebiliriz. Sen ne yapıyorsun? Bu arada bu tarz çantalar yani videolarımda görüyorsunuzdur. Ben bunu Trader Joe's'dan aldım. Acayip hoşuma gidiyor yani. Hem bir poşet kullanımını bitirdik. Gerçekten poşet hem evde yer kaplıyor hem doğaya kötü. Bunlar market alışverişlerine de çok güzel. Aynı zamanda böyle sahile giderken, oraya buraya giderken de çok güzel kullanışlı bir çanta oluyor. Hadi gidelim, Malibu'ya gidiyoruz.
Heyecanlıyım.
Ben de çok heyecanlıyım. Sakin ve tam böyle bize uygun dalgalar var ki ve ilk defa böyle bir yöne doğru giden dalgalar. Yani hani uzun sörf yapılabilecek dalgalar var.
Ben suya giriyorum. Abi su çok iyi, hemen gitmeliyiz Evren.
Army'ye göndermek istediğim hediyelerden bir tanesi, o orada şimdi bir ofiste işe girdi, çalışıyor. Ve ofisinin masasına böyle bizim bir fotoğrafımızı koysun istedim. Yani işini de çok sevmiyor. O yüzden hani her işe gittiğinde masasında bizim tatlı bir fotoğrafımız ona her şeyin daha iyi olacağını hatırlatsın istiyorum. Army ile Birkaç tane Polaroid'im var. Hangisini göndersem, bir tane Miami'de çekmiş olduğumuz bir fotoğraf var. Bununla örnek gösterecek olursam tatlı küçük bir stand oluyor fotoğrafınız için. Hazır Army'yi almışken kendime de birkaç tane aldım. Yani bu Polaroid fotoğrafları en azından evin birkaç yerine koyayım dedim. Güzel fotoğraflar var. Bakın mesela Grand Canyon'a gittiğimizde o videoyu hatırlarsanız çektiğimiz fotoğraflardan bir tanesi. Vallahi daha çok çekmeliyim ya. Eskiden çekerdim. Pili bitti, pili almadım sonra tekrar Polaroid kamerama. Şunun tatlışlığına bakar mısınız gerçekten? Kitap ayrıcı aldım. Bunun içine de yine fotoğraflarınızı koyuyorsunuz. Babamla Noyan'ın olduğu. Üste de Gökhancığımla beni koyayım. Sonuç olarak böyle bir kitap ayracım var artık. Bir de Ice. Hı, derdini söyle. Derdini kameraya söyle. Niye bu kadar tatlısın? Niye bağırıp duruyorsun? Söyle. Sana ilgi gösterelim mi istiyorsun? Umarım artık bağırmaz. Resmen bağırıyor. Bazen hani mutlu ve güzel ve cik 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 ötmesi var. Bir de bazen bunların çığırması var. Ice'in özellikle bir çığırması var arkadaşlar. Anlatamam ya, böyle bildiğin bize kızıyor. Bize bir şeyler söylüyor. Her neyse, son olarak şöyle bir şey aldım. Bu da ne biliyor musunuz? Gökhan'la genelde yüzüklerimizi evde takmıyoruz. Çıkarken takıyoruz. Bu böyle yüzüklerinizi falan, takılarınızı, küçük takılarınızı takabileceğiniz. Bunu da böyle girişe koyacağım. Böylece evden çıkarken oradan alıp takalım. Eve girince de oraya bırakalım. Beni mi özledin sen? Hı? Beni mi özledin? Söyle, çabuk söyle. Ondan mı bağırıyorsun ha?
Oh, Gökhan akşam güneşi çok güzel, gel. Son birkaç gündür hem edit yapıyorum, bir yandan da bu Army'ye hazırlayacağım kutuya koymak istediğim aklımda olan büyük küçük şeyleri aldım. Bu sabah gittim birkaç tane dükkan gezdik. Bittim. O muma bittim Gökhan. Benim o mumu almam lazım ama 35 dolar ya. 35 dolar. Hangi mum? Kim? Aşkım benim hiç şikayet etmeden benimle gezdi değil mi aşkım? Şimdi artık bugün bu kutuyu tamamen hazırlıyoruz ve Army'ye gönderiyorum. Bunu böyle dökeceğim. Sonra içine koyacağımız şeyler. Şöyle dörtlü bir yüz maskesi seti almıştım. Bunu koyacağım içine. Sonra ona bu kartı tabii ki yazıp yollayacağım. En heyecanlı olduğum şey bu farkındalık kartları olarak çevirebilirim. İçinde bir sürü farklı farklı soru var kendinle ilgili. Hangi birimizin kendini daha çok sevmeye ve kendini daha çok tanımaya, farkındalığa ihtiyacı yok ki? O diğer klişe kitaplar veya günlükler gibi değil, daha seni düşündürecek tarzda sorular var içinde. O yüzden seveceğini düşünüyorum. Son olarak Sociopix'in bana gönderdiği bu mumlar o kadar güzel kokuyor ki. Bir tanesini ona göndermek istiyorum. Onun burada alamayacağım mumlar bunlar. Stresli zamanlardan geçtiği için üstünde breathe yazan, yani nefes al yazan mumu göndereceğim. Army ile gitmeyi en sevdiğimiz, her zaman beraber gittiğimiz Cold Stone'dan bir hediye kartı bırakıyorum. Sanki ben oradaymışım gibi kendini bir dondurma date'ine çıkarsın diye. Sonuç olarak böyle bir şey yapıyoruz. Ben hiçbir zaman hiçbir şey yokken hediye alan arkadaşlarına veya sevdiği insanlara hediye alan biri olmadım. Ama belki de daha fazla olmalıyım. Eminim o da çok mutlu olacaktır. Artık bu haftanın vlogunun burada sonuna gelmek istiyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım hepiniz iyisinizdir. Umarım yazınız güzel geçiyordur veya geçmiştir. Artık yaz bitti sayılır arkadaşlar. Nasıl gidiyor? Ha? Zaman ne kadar çabuk geçiyor, farkında mısınız? Neyse. En sonki tek günlük surf videosunu acayip sevmişsiniz. O gün hissettiğimiz her şey size de resmen videodan geçmiş. Yorumlarınıza bayıldım. Önümüzdeki birkaç hafta içerisinde de böyle birkaç gezme planı yapıyoruz. Videolar gelmeye devam edecek. Takipte kalın diyorum efendim. Beni diğer sosyal medyalarımdan, özellikle Instagram'dan takip etmek isterseniz hiç hayır demem. Aylardır 98-97K'da böyle bekliyorum 100K olsun diye. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Şimdilik hepinizi kocaman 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 öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Bye.